Merhaba arkadaşlar, ben Goca Gonyalı ve bugün sizlerle beraber Eyüp'le Agar.io oynayacağız.
Evet, merhaba arkadaşlar, ben Eyüp.
Evet.
Kanalım yok şu an.
Evet, bu yanımda öyle takılacak.
Evet.
Sırayla oynayacağız.
Ben takılacağız. Hangimiz daha çok yüksek puan yaparsa o kazanacak.
Evet. Hadi bakalım başlayalım. İlk ben başlıyorum değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Kaç tur oynayalım?
altı yedi turda oynayalım yani.
Tamam. Bölünme bana, seni tükerim. Lorin! Ah! Mado. Hadi bakalım. Sen kaç yapmayı bekliyorsun?
Yani Allah ne verirse.
Allah ne verirsin.
O kadar çok bilgim yok ama iddialıyım.
İddialı. İddialı. Neyse bakalım.
Hadi çocuk, mor çocuk gel buraya.
Allah. Oha, içimden geçti.
Hadi oğlum, hadi oğlum. <laughs>
İçimden geçti. Za. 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 Neyse. Hadi bakalım. Besle. Gel besleyeceğim. Gel gel gel. Vallahi besle. O ikisini dedim.
Yedi ya pislik.
Oo. Oo. Kaç puanım?
Gel pembe buraya. Gel buraya.
Pembe. Ah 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 ah.
Hadi. Yes be, evet arkadaşlar ben oynuyorum.
Öldüm. Tamam.
Sen şu kere.
Skor yüz dört. Tamam sen oyna al.
Yüz. Evet.
Ben geri çekildim.
Şu an ben daha kötü <laughs> oynuyorum. Ve büyüyemiyorum. Sorun. yüz dört mü puan?
Evet. Sen yalnız nasıl şey yapacaksın?
Nasıl?
Boş ver, oyna sen. <laughs>
Ne yapacağız?
Nasıl böleceğim millete falan. Evet, benim skorum yüz dört. Şu an Eyüp'ün beni geçemeyeceği belli. Geçiyor lan. Efendim Elif.
<laughs> Oğlum git videonun içine sıçtım. Hadi oğlum. İzle.
Evet. Şu an, şu an,
Video sıçtık arkadaşlar.
şu an geldi bize. İnşallah ölürsün.
Şu an geçtim seni spa. Adam alırım aklını.
Aşağıya git lan.
Amına koyayım bok oğlum.
Ne yapıyorsun Eyüp? Ne yapıyor lan?
Siktir.
Aa, sana bölünecek eminim.
Bölünmeyecek. Ya.
Za.
Evet arkadaşlar kaç lan skorum?
Git lan bir kapıyı kapat.
Evde misafir var arkadaşlar. Olabilir yani.
Şansa bak.
Sizde de vardır misafir çocuğu. Her derdin belası.
Aynen. Ben normalde dışarı çıkarım ama
Evet, bugün böyle bir şey yaptık. Yarın sınavımız var.
can sıkıntısı. Evet, fen sınavı.
Evet. Yakıyor. Gel.
Yakıyor.
Bölüm. Oha.
Oo!
O kaç?
Ne bileyim elli altı. Yuh. Ağzıma.
Hadi hadi.
Yeah. Siktir.
Kesin öleceğim.
Biliyorum şu an bok gibi var.
Hadi bakalım. Aa, onu da hadi.
Oğlum geri zekalı.
Hadi. A.
Bok benim de.
A. <laughs> Hadi bakalım. Şu an skor Eyüp'te. yüz yirmi mi yapmıştın ne?
Evet, yüz on altı yüz yirmi o civarlarda.
Hadi bakalım ben seni kesin geçeceğim. Şu an pro oynama moduna geçiyorum.
Oğlum lider
Pro oynama modu nedir abi?
E D gel lan buraya. C D <laughs> C D'ymiş lan, ben E D dedim.
Keko. Keko. C D. Keko'yu. Keko'yu alacağım ben. Aha. Sude Büşra. Ah. Öldü C D. Ne ne ne. Veya pro ortak. Olacağım mı lan? <laughs> Hadi. Oo. Furkan Doyan. Sen doymamışsın. Beni hala yemeye çalışıyorsun. Pislik.
Oha, yiyemedim.
İçimden geçti.
Gel oğlum. Gel buraya.
Türkiye. O, o. Oyun kastı ah.
Kürtler soykırım <laughs> geliyor peşinden.
<laughs> Ya
<laughs> Kaç.
altmış. Yiyemiyoruz ki.
Kürtler soykırım.
Ağzıma yaptı. Allah be. Saldırın. Kafa bir milyon. Videodan önce de küfürbaz Aydo izledim. Korkuyoruz. İnşallah sesim gelmiştir.
İnşallah.
Çünkü arkama yaslanıyorum. Allah.
Hero hero.
Hero. Bence işte kahraman değil. Hadi. Hı?
Ölün lan.
Ne yapıyorsun?
İt.
Oh, oyun gitti. Ah.
Bilgisayarını konuşayım. Windows on bilgisayar. <laughs>
Windows'un şimdi yeni çıktı ya, onun için. Optimizasyon sorunu var. E bir sürü yan var, hiç büyümedi.
Lan it gel.
Troll yapıyor sana. Za.
yüz on sekiz geleceksin sen buraya.
Hadi oyun. Agar da çok garip oyun ya, biliyor musun?
Çok pis iyi oyun. Küfür edecek.
Etme. Eyüp niye sağ tıklayıp duruyorsun?
Kürtler.
Beni deli etme.
Şu an geçtim seni bebek. Sus. Sadece izle Muhittin.
Hadi Mustafa'yı. Oo!
Oha!
Öleceksin kesin.
Böğürdüm.
Bak o sana bölünecek şimdi.
Bölünmez. Yem yiyemez ki.
Küçüğüne bölünecek. Küçüğüne bölünecek sonra.
Onu koruyorum Spa. O veyahut it.
Ha, <laughs> mavi yiyecek seni.
Ah veyahut.
<laughs> Za.
Ah.
Kaç puan kaldı? altmış.
yüz yirmi idi mi?
Yok, matematik yetmedi lan. Bir dakika, ben bunu toplayacağım. on dokuz puan kaldı. Bunu toplamaya gerek yok. Ekrana çıkıyor.
Hadi Eyüp, hadi. Ha? Ha? Hadi.
Yiyeceğim oğlum sizi.
Ha. Birinci olacağız bir gün ya. Videoda söz verdi bana.
Arkadaşlar şu an Musa üzülüyor. Tabi ben bir bok oynayamıyorum PES hariç.
Pes
<laughs> PES hariç oğlum.
Pes'i de benden öğrendi.
PES'i de bundan öğrendim ve Agario da bunu geçiyorum. Agar nokta io'yu da bundan öğrendim. Kürtler soykırım. <laughs>
<laughs> Ah be attı. Eyüp niye her tarafa tıklıyor?
Bilmiyorum, mouse çok büyük. Eto bitmiş aç.
Nick. Ah Fenerbahçe.
Oğlum.
Kesin seni yiyecek.
Oğlum Fener adam.
Oo helal.
Adamsın.
Oo Eyüp. Fenerbahçeli bence takım.
Bence kanka ona atacağım. Bütün V'lerim onundur.
Hungary.
<laughs> Kaçım oğlum, hesapla.
altı yüz
Adamsın.
elli yetmiş yok altı yüz yetmiş.
Özkan Ayşe gel buraya.
Hadi dörde bölün hadi.
<laughs> Bölünmeyeceğim.
Ha, ha. Akıllı çocuk.
Teşekkür ederim. Gel Gayraspor gel.
Hadi bak.
Kaçım oğlum şu an var ya. Kare.
altı yüzlerdesin. altı yüz alt
Hero hero. Kayraspor durmuş lan. Ha.
hareket etti o. Ben olsam bölünürdüm. O pro gamer. Pro gamer. Azıcık Türk olun ya. Azıcık Türk olun ya.
Oğlum bölünme parça.
Diken yiyeceğim, diken yiyeceğim. Diken yiyeceğim. Yeme diken. Oh. Oy. Abi şansa bala oldu ya.
Ama diken atıyor. Git.
Attı.
Ya attı.
Za.
Kaç Muhittin.
Za.
<laughs> Bas Muhittin.
Za. Oldu pro gamer. Helal. Adamımsın.
Sikeceğim Pro Gamer'ı şimdi.
<laughs> Zaha. Bak bak bölünecek şimdi. <laughs>
Şu an Pro Gamer'ı yemek istiyorum.
Seni sömürecekler. Kaç puan? dokuz yüz puanmış, dört yüz puan kalmış. Yazık ya.
Pro Gamer şey atacak.
Atamaz ya.
Evet arkadaşlar. Sıkılıyorsunuz biliyorum.
Ne sıkılacağım. Ben, ben çok eğleniyorum şu an.
Ben de çok eğleniyorum şu an. Yani Musa kaybetmesine rağmen çok eğleniyorsun. Ailecek izliyoruz.
Eğleniyoruz. Kayra Spor. Şunu bir yiyemedin Eyüp. Ye de git. Kurtulalım. Ne yaptın?
Çok büyüğüm. En büyük benim.
Ya tabi tabi.
Hero hero.
Ha, Kayra Spor da sana atacak. Yemedi. <laughs> Hungary bölün.
Ah, işte bu. Koca Gonyalı çılgın.
Hadi ya. Öl lan bir.
Ba Baskın aşk.
Öleceksin. Öleceksin.
Ölme.
Öleceksin.
Ölme.
Öleceksin.
Atsın V'yi de görsün. Nikah.
Göreceksin.
Kaç puanım lan? Bilal'le akarız.
dokuz yüz. Yok lan.
Akalım bakalım.
Hadi akalım. Yiyecek seni. Ha.
Ve atamaz.
B D S P. Bak onunla takılma, seni yerler.
Ve Türk takım atayım şuna, Türkmüş. Şimdi gel. <laughs> Şu an ve Türk takım öldü.
Abi. Şu an sövüyor bize eminim. Adam umutlanmıştı.
<laughs> Hayalleri vardı.
<laughs> Bizle takım olacaktı.
Melo git köpek.
Oh. Ne oluyor lan?
Kaçım.
Aa, takım o. Takım o. Takım ol da sana küçüğünü versin.
Küçüğümü ver bana. <laughs> Yanlış yere attık ama.
Japonya yedi.
Atayım şunu azıcık. Git al lan köpek. Git alsana oğlum. Alsana.
<laughs> Canlandı lan. İyi baba oldum.
Lan! Niye canlanıyorsun sen? Öyle bir şey var mı lan canlanma?
Hı.
Varmış varmış. Teknoloji çok iyi. Kaç oğlum, bir geliyor. <laughs> Bir geliyor, bir geliyor. Şu an seni geliyorum çılgın çocuk.
Ama mouse'u bıraktı şu.
Artık seni. Hero hero.
Değil mi?
Yukarısı yok mu?
Yok, oradan gidemiyor. Ha, öleceksin sen.
Ölmeyeceğim.
Öleceksin. Bu, burası karmaşık. Sen burada.
Buralar
Aha, Bilal'in akarız.
gelsinler. Çok da şey. Hop hop güzel.
Aha. Aha.
Olmadı. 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 Oha şu an bana it dayama.
Birleş, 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 birleş. Diken at onları.
Birleş bak.
Mouse ortasına getirince daha hızlı birleşiyor. Hero.
Aa yemedi.
Aa, yemedi.
Yemedi.
Aa.
İt.
Hadi sağa git lan yiyorsa.
Mert yiyeceğim.
Hadi sağa git yiyorsa.
Mert gel buraya.
Hadi sağa git. Ha?
Gitmeyeceğim.
Ha?
Gitmeyeceğim.
Gidemezsin tabi.
Gel lan hadi gel. Ve atacak acı.
Oh.
Küçük el.
Hadi.
Ha. Ha. Bilenle akacağız.
Aha. Aha, çılgın dershane. Hadi bölün hepsini şunların be.
Ya iyi. Kanka hepsine bölünürse var ya öf. Ve şu an ben ne yapıyorum bilmiyorum.
Ama. Aha. Oha.
Ah oğlum o bana attı sandım. Bölün bölün Muhittin.
Ah!
Kaç.
<laughs> Za.
Ölmeyeceğim.
Öyle de ben oynayayım az. Ha? Aa. Kaçtı ya pislik ya. Yeter artık.
Ağlıyor musun?
Hayır. Öl ya.
Riven nedir ya?
Ölmüyor mu ya?
Koca dünyanı.
Azıcık da ben oynayacağım kardeşim. Azıcık da ben oynayacağım.
Bilgisayar bunun bu arada arkadaşlar. <laughs> Ben oynuyorum. Bakın ne kadar büyük.
Oha öldü.
Ya kaç puan?
Za. dokuz yüz kırk bir. Şu an Rocker de şuradan bakmıştım ama gitti.
Nereden baktın? Ha tamam. dokuz yüz kırk bir puanım tövbe geçmez.
<laughs> Ha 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 ha. Hadi bak sen geçince göreceksin ama.
Göreceğiz canım.
Neyse şu an onu videoda söylemiyorum. Hadi bak. Bak şu an elli puan oldu. Seni geçme geçmeye daha yakın. Neyse ben konuşmayayım. Ne baktın? Sana bakacağım diye ölüyordum ya. Bakma bana. <laughs>
Aa, <laughs> gerizekalı.
Helal. Beni besledi bak. Bak bak adamın bak. O iki yüz puan. üç yüz puan hatta. Hadi hadi Eyüp bak puanım şurada yazıyor, görüyor musun?
Mo'yu ya.
O üç yüz puan oldu. Şu an
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz alt tarafta linkten abone olabilirsiniz.
ne linki lan?
Link değildi o da. Neyse.
Neyse boş ver.
Niye bozuyor? Bak belki linktir.
<laughs> Hayır öyle bir şey yok.
Evet, onu montajda biz keseceğiz tabii.
Ya ben kesmeyeceğim. Kesme. Allahu Ekber. Teşekkür ederim. <laughs> Diken atayım mı la? Gel. Gel team. Gel. Gel team. Beslerse vallahi bak. Team.
Tip.
Team hadi. Olmadı pislik. Birleşip beni yiyecek bak. Ne? Bu ne? Bircan aga. Sıralamadan baktım. Allahu Ekber. Allah geliyor. Allah. Gelme. Hep seni geçeceğim oğlum.
Hmm.
Geçeceğim oğlum seni.
Şu an uyku modundayım, hiçbir şey anlamıyorum.
Seni, seni geçeceğim. Oh.
Bravo.
O dört yüz seksen beş puanı dörde bölünsem mi? Bu riski alsam mı?
Al.
Almayacağım. Hadi.
Hero hero.
Ayşegül bana girdi. Yanlış anlamayın lütfen.
Girene girmiş.
Evet.
Bunu montajda keseceğiz. Şu an boş konuşmayan video yirmi dakikaysa yedi dakika olacak montajda keserek.
Ben kesmeyeceğim açıkçası.
Abi ben kestim.
Hep uğraştırma beni. Seni döverim.
Y P H Y Y.
Gel lan. Gel gel gel.
Atarsa görürüz.
Atamaz.
Nerede?
Birleşeceğim çünkü.
Bu nerede Apo?
<laughs> Oğlum onu boş ver. O ucuz dandik bir şey. Gel gel gel.
Apo, Apo veya hatta takım olur.
Ha, olmaz lan. Yer beni. Oh! sekiz yüz seksen yedi yüz.
Aha. Oo. Bebelerin tarafına geldin aç.
Allah ben kaçıyorum. K C oraya ele geçirir. Sıkıntı yok. Hepsini bir space atar. Niye kasıyorsun oyun?
Bilgisayarda neler var demek ki.
Eyüp sus. Oha.
Ekşi kiraz. Aa ve atsa.
Oh.
Aa Mert atmış. İyi. Oğlum bölün şunları. Şunlara bölün. Şunlara bölün.
Nasıl bölüneyim?
Bölün.
Aa! Oğlum. Ah!
Geliyor Hero Hero.
Ah! Hayır.
Oh oh.
Of. Pislik.
X.
Ex seni bir gün bulacağım, sonra öldüreceğim. Geldi Ken hadi he he yarım deli. Lan. Oğlum onu yiyeceğim ben. <laughs> İçimde kalır yoksa bu gece uyuyamam.
Video şu an güzel gidiyor. Ben yeniyorum tabi.
Hayır. Hayır.
Ben yeniyorum.
Hayır.
Ben yeniyorum.
Hayır.
Ben yeniyorum.
Ben yeneceğim. <laughs> Girdi içime mal. Gel.
Yaramaz oğlum.
Gel. Gel. Hadi. Ha? Ha? Of.
Ah! Oha bölündü. X X X. Oha neler oluyor?
Abi Apo.
Neler oluyor?
Hayır.
Apo.
Aa! Aa!
Aha çıktı, adamsın.
Ölmeyeceğim. Apo besleme Allah'ını seviyorsan. Abi ben küçücük bir şeyim, yapmayın.
Aha Apo.
Adamsın.
İtapo.
Sokarım.
Seni göreceğiz oğlum.
Sokarım. <laughs> Sokarım ha. Oğlum her yerde büyük var.
V at V V V V at V.
Tiken atarım. Yaklaşmayın.
At lan.
Silahım var.
At.
Yarım deli. Yarım deli.
O hala yaşıyor.
<laughs> Öldürdüm ben onu da. Gene doğmuş pislik. <laughs>
<laughs> Seni yalnız var ya.
Ah! Ah! Kaçtım. Ah!
Kanka mavi çocuk sana atabilir yani.
Dayayacak. <laughs>
Çünkü Japon var bilene. Aha.
Kaçtım. Kaçtım.
Bir, biri gitti, geçmiş olsun.
Kaçtım. Za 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 za.
Beko başkan. <laughs> Beko başkan ne lan?
Beko nedir lan? Beko.
Saat kaç oldu?
Ne bileyim. Boşver. Ah.
Çılgın otuz üç oldu.
Nereden çıktı hep onlar?
otuz üç o.
Beko seni bir şey yaparım.
Ortak olunur, bölünecek acı. Oo! Kaç? sekiz yüz kırk ikiymiş. Geçmiş olsun. <laughs> Hala hala geçemedi.
Atarlı ergenim ya. Abi orada beni bitirdi o adam.
Ya çılgın koca koca. Ya yürü git oğlum. Kim lan?
<laughs>
Satıcı mı?
Evet.
Satıcı. Görüşeceğiz oğlum. Bunu görüşeceğiz satıcı.
<laughs> Za. Hala sıra bende. Adam dondur. Riven git onu ye. Hadi senle team olak. Gümüşhane. Oğlum Gümüşhane'yi ben az önce gördüydüm. Kasma. Seni döverim. Bir de kaç dakika oldu ya.
Arkadaşlar bundan sonra Musa arkadaş ne diyor? <laughs> Musa işte bu yaklaşık bir aya falan Outlast alacak.
Musa arkadaş kimdi?
Outlast'la çılgın videolarımıza devam edeceğiz.
Evet inşallah alacağım. Hadi ye hadi.
Evet.
He.
İnşallah Outlast'la.
Hadi. O pislik. Sağ ol kardeş. <laughs>
Ah.
Allah o mavi bana yan yan bakıyor. Sen bana mı yürüyorsun lan? Ha? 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 Reis. Abi.
Oha, girene girmişler.
Oo. <laughs>
<laughs> Altı kişi danaya dalmış.
Herkes üst üste, ne yapıyorsunuz oğlum siz? Allah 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 Allah. Abi o kadar şey.
Neden öyle bir şey? <laughs> Ne, neden böyle bir şey yapma yaptı?
<laughs>
Gümüşhane'nin küçüğünü küçüğünü.
İçinden geldi biliyor musun? Oo Gümüşhane'yi yedim. Oo Gümüşhane'yi yedim. Hepsini olmasa da bir parçasını yedim. Hadi. Ha? Hadi. Ha, ha.
Şu an çiftlikte sınır tanımıyor arkadaşımız. Gümüşhane galo galiyo.
Oo oğlum ne oluyor lan burada?
O
Yuh.
sen oradan çıkamazsın.
Adama bak, ben buradan çıkmayacağım zaten. Vihi vihi. Bir de kaç dakika olmuş bakmam lazım. Oba yirmi dakika olmuş, tamam. O zaman bu son turumuz olsun.
Bilmiyorum. Evet. Daha bunun montajı var çünkü bu ne bir iki gün alıyor arkadaşlar. Yani. Türkiye.
Oğlum abartma lan o kadar da.
Bir.
Abi
Aa! yüz on altı.
of. Neyse o zaman bu videonun da kazanan bu oyunu.
Sağ. Dur. Hayır.
Hayır oğlum, video çok uzadı.
Oynayacağım.
Oynayamazsın. Hadi sen oyna.
Evet.
Ben de çıkış yaptım.
Dur.
Oyun dondu. Ne yaptık lan biz?
Kasıyor.
Çık. Neyse. Bu da bu videonun kazanı da Eyyüp oldu.
Evet arkadaşlar. Evet.
Çok yaklaştım ama orada bir şeyler oldu. Beni yendi.
Evet.
Bu ne lan? Boş verin siz onu. <laughs> Neyse.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hadi bay bay.